Şöyle kufları yanından geldi. Şöyle şunda yanıyordu arkadaşlar en sağlamı. Şunlar şunlar. Böyle bir tencere büyük ya. Böyle bir iki tane yemek yapmaya. Mesela ha şöyle dolaba boşaltmaya şöyle ufaklardan böyle.
Şöyle sıralarsan
E, öyle de işte sıralı öyle. Kaç lira ki? Bin, he?
bin beş yüz. bin beş yüz.
Bir buçuk lira.
bin dört yüz elli.
Tanesi beşe geliyor da. Şunlar ne kadar? Ucuz herhalde bunlar. Biraz daha şu da güzelmiş bak. Ama bu çok pahalı.
Onlar da set.
Oo, ama yerden kalkmıyor.
Üç buçuk.
Ee, o şu şekilse size de şöyle.
Üç üç yüz.
Tanesi şeye geliyor onun. Şu ne kadar? Şu yemek koymuyor şunlar. Tanesi.
bin dört yüz elli tane yok.
Yok mu tane olaymış.
Taneler aşağıda.
Taneler olaymış. Bence yok.
Taneler aşağıda. Var var, tane de var.
Hani niye göremedim?
Aha.
Kaç lira ki böyle tane
dört yüz, dört yüz elli beş.
düşmüş ha şuradan gitmiş baksana.
Ya onun için.
Yemek böyle pişince şöyle ufak ufak. Bu kaç lira? Mesela şöyle. Yok yemek pişirip de böyle dolaba koymuyor. Böyle.
Onu
Bir, sonra böyle bir iki tane alacağım haberin olsun. Şimdi değil de.
tamam, kolay.
Tamam.
Hallederiz.
Hadi.
Öbür taraftan gidelim.
Gel hadi. Ne yandayım şey?
Öbür tarafta da.
Şu yandan.
Arka yüzde, bu tarafta değil. Sen bu taraftan git yine de.
Şuradan.
Orada ne aradın? Gel sen bu yana.
Öbür yüzden git demedin mi?
<laughs> Öbür yüzde el arabası yürümez şimdi.
Ne bileyim ben oradan dedin ben. Ben ne kadar tapaşam gideyim.
Yo, şu aradan bir yerden geçersin.
Gel bak.
Uygun olan yerden.
Orada geçemek şeyler var.
Tamam işte onun için dedim ya.
Malzemeler var.
Şuradan bir tane Hatice ya.
Ne?
Şöyle güzel kovalardan alsana.
Ne? Ne?
Ha şöyle bak güzelce. Bir şey bak, görüyor musun? Tertemiz. Bak hemen şöyle suyuna dökerken kolay olur.
Aman iki gün sonra alçı edeceğim toprak ben bilmiyorum.
Alçı etmem, sen al al.
Kim bilir kaç lira o kova. Kapağı olmayınca kapaklı isterim.
Ya ne yapacaksın? Kapaklı al. Ha kapaklılar da var.
He?
Kapaklı kutular da var bak.
Ali kovayla işimiz var mı şimdi şu an?
Ya lazım oluyor işte. Onun için.
Ali bu kim kaç lira kim bilir bir bak.
Lan ne yapacağım fiyatını Allah Allah.
Şuradan çıktım iyi gider ne yapacağım dönüyor artık.
Aha.
Beğenmedim de yani açıkça.
Ne yapacaksın ki sen?
Tamam.
Kovalar. Ne yapacağız? Benim istediğim almıyor, kovaya gidiyorlar. Hadi gel benden almayayım. Sen benim istediğimi almayayım, ben de seninkini almayayım. Gel. Aşağı mı gidiyor? Şurada da şey var.
Şey kapaklı leğenlerle lazım mı?
Yok şimdi kağıt soğan alırız. Gel. Şimdi hiç büyük lav şeyim al, soğan alırım bir. Ali hep örtmüş de buraları.
O zaman buradan geç gel. Ha, oradan da geç.
Yok orada dolu.
Geri dönek o zaman.
Aa burada var da. Dur.
Tamam buradan çıkalım o zaman.
Dur orada sandalyeler var.
Sandalyeyi alıverim gel.
Hı.
Oraya açık mı?
Aa örtük orası. Aa, döneyim.
Gel geri.
Dur dur döneyim, dur döneyim, dur. Çalışma var arkadaşlar işte o yüzden. Tamir var çalışma dediğim. Gel. Boşa ara o yani.
Boş boş gel.
Oraya da sığar herhalde. Şu şeyler de güzelmiş. İşte çocuk şeyi onlar.
Çocuk sandalyeleri aslında.
O da pahalı lan.
Hı?
Pahalı baksana.
yüz elli beş lira. Ne olur aslında.
He.
Çocuklar geldi mi oynar ama kavga ederler.
Kavga ederler şimdi birini, birini aslan birini almayacağım.
Yo beş altı tane alacağım zaten. beş altı tane almayınca çocuklar özel. Aslında bir çocukları hep kendimize yapıyoruz. Çocuklara bir...
Ne?
Arkadaşlar Hatice Hanım e, bu tür lavabolardan al dedi. Onlar da fiyatlarını hemen şöyle arkadaşlar. Tabii ki güzel kaliteli ama
Kaç lira biliyor musun da?
ya
beş milyara yakın şu üstteki, şu üstteki.
evet.
Anam kurban olayım. Hele şu şu. beş iki yüz lira.
Onu ne yapacağım?
De şöyle bir şey istediydim. O da dört milyar diye. Ne yapak?
Gel bakalım yine de.
Ne olacak?
Gelmişler.
Boşa dolanmayak yoksa ne öreyim ben almadıklarımı? Sağ olsun ya. Çıkaramadım.
Bırak kalsın orada.
He?
Bırak kalsın.
Daha da değil.
Gel ya.
Ali.
Evet.
Bunları hiç bakmadı, yanaşmadı. Onun tuzu da kattel, şekeri de kattel, hepsi kattel bunlar. Bunlar bize yaramaz arkadaş. <laughs> Kaçak. <laughs> Ya. Yani gördün mü? Şeydeki şöyle bir şey sığaydı, şöyle bir şey azıcık kolay bir şey ha. Abdest alırken hepsi çıkıyor. Neyse olur elbet.
Bizimki bundan oldu zaten.
O kadar yok. Bizimki bu kadar yok.
Tamam, bizimki küçük kibar işte.
He. Hadi şöyle bak. Şuna güzel. Bir tane.
Bundan mı alsam bir tane?
Pek de büyük alma, açıp şey yapar bilmiyorum, kendin bilin de. Şöyle güzel olsun.
O zaman şundan,
Hangisi kolay örtülürse, kilitlenirse.
şundan iki tane alayım.
He.
Bundan iki tane alayım.
Birini dışarıya, birini dışarıya şöyle bir şey de yeter ya. Kocaman ne yapacağız ya şöyle bir şey. Şöyle.
Onu dahamazsın, dahamazsın. Şura geçmez, tamam mı?
Takamak mı?
Daha geçmesi yok.
He.
Gelmişler iki kilit alalım.
He?
Gelmişler iki tane kilit alalım.
Vallahi bilmiyorum Ali. Ne o?
Hı?
Kopuk mu?
Evet.
Yok mu evde kopuk?
Var var bir tane.
Şeye, kapıya. Arkadaşlar başka lavabo yokmuş hem de pahalı. Şundan almışsın herhalde yapıştırıcı.
Bundan aldım da bu Gerbeyinkiymiş.
Bilmiyorum.
Aldım aldım.
Gidiyor mu?
Bakalım şöyle.
Kaylan bitti, işimiz bitti. Gerek yok hadi. Ne yapacağım onu? Aa, hep şeyler Ali. Dolap şeyleri değil mi şunlar?
He, dolap şöyle.
Dolap. Kapı eksiğimiz var mı? O ne?
Vallahi bu iyi oldu. Bizim e, demir kapı hani ikide bir de kanca daha yok mu? Dışarı doğru daharak yay çeker.
Olabilir bence de.
Hah, bundan bir tane alayım. yirmi altı lira bir şey.
Burada da kilitler. Eski şeylerden. Hep, e, aradığını bul.
Her şeyi var.
Tamir malzemesi. O ne?
Bizim, bizim şeyin ki kaç paraymış? üç yüz elli liraymış.
Kaylan iş, dizliyle işin bitti. Ne yapacağım? Fayansları döşedik Ali. Boştan boşa. Yani. Arkadaşlar döşedi, döşemeseydi daha önce olurdu da şimdi. Bitince de
Aradığın zaman bulamıyorum, ara, aramadığın zaman buluyorum.
tersine.
Bir daha biz inşaat yapmayız. Yapalım.
He he olur Ali.
O ne?
Silikon.
Silikon var da. Silikondan işimiz var mı? Yok.
Var oluyor da.
Onlardan iki tane de o değil de şunlar şey mi?
Bak.
Ocak mı la o?
Yemek soğumaması için.
Tüpe.
Yok. Bu e, şundan içine koyun. Közü koyun veya şeyi.
Ateşe.
Ee, neydi bir tane jel jel.
Şey,
Şunlara jel. Jeli koyuyorsun, yapıyorsun.
Osmanlı ocak demiş ama kaç lira ki bir oksana.
Şu küçükler yüz yirmi beş lira.
Ha. Şunla da üç yüz lira da geçsin.
üç yüz lira.
Neyse aman ocakta yemeğimiz kaynıyor. <laughs> Boş ver. Ee, soğutmuyor, sobamız var nasıl olsa. İyi kötü faraşımız, kurağımız da var. Senin çırpıcıları.
Dön, dönen dönen şey,
Ne?
dönen paspas sapı var ya, ondan olacak ya.
He. Vardır da nerede bakalım kim bilir. Hani <laughs> testereler burada, keserler.
Yok ya.
Ondan sonra kesme şeyleri. Arkadaşlar doğrama şeyleri. Bu şekil. Senin paltadan var. Hele yeltenme bir dur. Önlüğünü öreceğim. İnşaat mı edeceğim bir daha? Yeri. Araba şeyi bence.
Evet. Cam camlara da.
Ha la burada var, bir de ona bakak gel.
Bunlar misine.
La burada da var, bir bakak yeri de daha.
Ha ben bunları arıyorum işte. Yok böyle bak.
Var. Ama deminkinden aynı herhalde. Uygun mu bir bakalım. Aha bir sürü de var. altı yüz, yedi yüz herhalde. Bence var.
Hani
Değil mi? Acaba onlar mı ki? altı yüz elliye var. üç yüz hele. Ev ne şu okuyalım.
var var.
Varmış he, bir sürü.
Bu üç bin.
Ne?
beş. altı yüz elli mi?
Var ya altı yüz elli ne?
Soralım ya.
He, bir soru ver, burada var. Lavabolar var dediğin lavabodan de. Bir baksınlar dedi. Arkadaşlar.
İşte burada hediyeler var ama altı yüz elli olanlar
Yok. üç bin yüz elli lira.
var.
Hı hı. Onun için uygun dediniz, ben onun için diyorum yani.
Oradaki altı yüz elli
O önceki şeyler yuvarlak olanlar vardı, bir de karesi vardı abi, ufak tekli. Onlardan da şu anda yok.
He, kalmamış yani o altı, altı yüz elli he? üç lira diye.
Neyse. Bunu da bulalım burada.
Niye? Dur. O, o altı yüz ellikten kalmamış. Vallahi ayaktan diye ondan diye. Bitti diye. Başka yerde var mı ki acaba? Hadi gidelim bari.